Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena 2000 Pro modeli. Cihazımız mükemmel bir cihazdır. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Tek antenli, Alman antenli, yani Alman tasarımı. Ayrıyeten haznesi var. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Profesyonel bir cihazdır. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Montajı çok basittir. Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten kredi kartına peşin fiyatına 4 taksit. Vade farkı yok. Peşin fiyatına. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Nedeni biliyorsunuz. Çünkü satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra telefonlarınız engellenir. Almış olduğunuz ürün de elinizde kalır. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, cep numaramız da 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Ayrıyeten Tayvan malı. Mükemmel bir derinlik. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Yani çok paralar vermenize gerek yok. Tayvan malı bu, sizin fazlasıyla işinizi görür. Bu ürünü de hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına taksitle alma imkanınız mevcut. Veyahut da PTT ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Bakın arkadaşlar, kutu içerisi bu. Türkçe kullanma kılavuzu. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi cihazın kısa bir test amaçlı yine anlatalım. On off düğmesinden 3 tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz program. Altını seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaştık. Cihazı tutuyoruz. Bakın çubuk ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Altının yönünü verdi. Üzerine geldiğinde stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, dönüyor. Bakın arkadaşlar, Alman tasarımı, Alman Galena 2000 Pro modeli. Mükemmel bir cihaz. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür.
Ve sondajcı arkadaşlara da buradan söylüyorum, 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani 50 metre, 100 metre, 200, 300, 400'e kadar su bulma özelliğine sahip. Bir de kaya kasası ve dere yatağı bulma, hani kayanın altında altın, dere yatağında altın falan varsa onları da bulma özelliğine sahip. Şimdi gümüş konumunu alıyoruz. Gümüş konumunu aldık. Gümüşümüz burada. Cihazı tuttuk. Taramasını yapıyor. Direkt altını es geçiyor. Gümüş konumunu direkt gümüşü buluyor. Üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Biraz önce anlattığım gibi bu ürünü normal PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını alıyorsunuz. Cihaz dere yatağı, kaya kasası 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Altın, gümüş gibi metallerde de maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. 9 voltluk pille çalışıyor ve sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Alman tasarımı, Alman malı, mükemmel bir cihaz. Şu an Türkiye piyasasının ikinci eli olmayan bir ürün. Hani alan vatandaşlarımız hepsi memnun. O konuda içimiz rahat. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına vade farkı eklemeden 4 taksitle alabilirsiniz. Veyahut da PTT ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra cihazlar elinizde kalır. Çünkü bu şahıslar dolandırıcıdır. Yaz aylarına çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Hedef Dedektör 45 seneden beri yerimiz yurdumuz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 değişmeyen adresimiz. Taner Taşkın ben. Telefon numaralımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84 cep. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. İyi günler.